Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar hesap çalan çocuklara bakacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Şuraya koyalım. Yani yüz yetmiş taş çalıyor. Kardeşim hesap çalmak yasak. Kardeşim hesap çalmak yasak. Çalmak yasak derim. Ben Oha! Bana yaptığı şeye bak arkadaşlar. Oha! Öyle tanıyor mu? Değil mi? Oha, dokuz yüz elli taş. Abi. Ee, kapatmış. Ee, başka yok mu lan? Ana. Şöyle. Şuna bakalım. Hadi yazdım. Kardeşim.
A P Pro canlı yayınım kapandı, ona göre her zaman e, Brawl Stars'a girmiyorum, ona göre.
Tamam.
Ona göre e, kapandı. Brawl Stars'a girdim, kapandı.
Videodayım, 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 videodayım.
Wi-Fi çok kötü ya.
Umarım hesap çalmıyordur arkadaşlar. Ben de bugün o videoyu yapmak istemem, istememiştir.
Şu evde Wi-Fi çok kötü.
Burada arkadaşlar bu videoya bak
Videoda mısın? Ama ben hesap çalmıyorum. Ha, ünlü oldum.
tam biliyorum. Seyredin zaten.
Kanka hesap e, şey şey. Hadi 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 hadi. Abone olayım. Hadi. Hadi. Hadi.
Ne?
İsmini ver, abone olayım ya. Abone olmuyorum.
İsmail Bey. Alper Pro.
Olmuyor mu? Kendin bilirsin. En iyisi oluyorum.
yirmi altı aboneyim, yirmi altı aboneyim. Aboneyim. Ah bu değil. Yanlış yaptım. X. Allah A B S. Hadi.
Kanka ben hesap çalmıyorum, o başlık zaten. Hepiniz böyle yapıyorsunuz ya. Bir tane başlık yapıyor.
Bana.
Lan bana hesap oluyor.
Ben de ben.
Ben güvenmiyorum hiç kime.
Çakalım. Ben gidiyorum ha kardeşim, dur. Bu muydu?
Elini ver görüm ha bura.
Ben takip ediyorum. Kankam. Bir dakika yine seni görmek isterim. Gelene. Oha. Bu da kapat. Diyor biz buna gelmiştik abi. P C K K N basınca anlarsa ondan sonra başka bir şeyler çıkıyor. Burada hesap çalan çocuklar yazıyor. O çocuğu gördük. Fokusmak, fokusluyoruz. Evet. Ya hep aynı yere bakıyorum ya. Hep kafam karışıyor. Yok mu çalan? Neyse arkadaşlar, burada video bitsin o zaman. Orada video beğenmiştin, beğenmiştiniz. Eğer beğendi, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.